Gelsin. Kütahya mutfağından dolama börek. Hamuru için yarım kilo un, bir tutam tuz, aldığı kadar su. İç harcı için 2 su bardağı bulgur, 4 su bardağı su, 3 adet kuru soğan, 2 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ. Üzeri için 2 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su.
Evet Nursel'cim, şimdi dolamber böreğimizi yer sofrasında açıyoruz.
Evet, şimdi de Fatmacığım bize yoğuracak. Un, su, tuzdan bir hamur yapıyoruz.
Tuzumuzu alalım.
Sen hepsini alır mı? Ha?
Hepsini koymayalım.
Sen al ölçünü yap o zaman hayatım, ben karışmayayım.
Tepsimiz küçük çünkü.
Vallahi ne iyi oldu.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Beni de kattığın için.
Allah kabul etsin inşallah Rabbim dualarımızı.
Evet.
Mübarek günün yüzü suyu hürmetine inşallah.
Amin. Fatmacığım mı yapar bizde hamurları hep?
Evet. <laughs> Fatma Hanım.
<laughs> Niye güldün? Hep seni mi çalıştırıyor hamur işlerinde? He?
Canımız okuyor. <laughs>
Sen yakın mı oturuyorsun?
Yok, ben
Az böyle kaysana, seni göremiyorlardır muhtemelen.
yakın oturmuyorum ama komşuluğumuz çok iyidir.
Hı hı.
Biz Sakarya'dan tanışıyoruz Fatma Hanım'la.
Ya.
Evet, çalıştığım sağlık ocağına yakın oturuyordu. Hastamdı yine. Ben her eşimi de hastam yapıyorum. En yakın arkadaşımı da hastam yapıyorum.
Ama senin de sosyal çevren öyle oluşuyor çünkü dolayısıyla.
Oralarda. Evet, evet. Yani evet, Sakarya'dan tanışıyoruz.
İşinle çok alakalı.
Orada görev yaparken. Daha sonra İstanbul'a taşındı Fatma Hanım. Arkasından da ben geldim. Burada da yine görüşmeye devam ediyoruz.
Hmm.
Çok severim kendisini. Ablam gibidir. Bir telefonla yanımdadır her zaman.
Canım.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Sizi de çok seviyor, çok takip ediyor. Dedi ki hani yani programa çıkıp da hep bana yaptırdığım böreği bu sefer sen açarsan gücenirim.
Evet.
Yine bana açtıracaksın dedi.
Süper.
Peki dedik, kıramadık.
Yani hep söylüyorum, yani Ramazan vesilesiyle bir kere daha hatırlamış oldum. Ben illerde bunu çok fazla hissetmiştim.
Tuzunu ilave edelim.
Biz
Attım.
Tamam.
komşuluğa bayılıyoruz ya. Biz çok sıcakkanlı insanlarız. Her gittiğim evde bunu yaşıyorum. Evlere sığamıyoruz. Gerçekten masalara sığamıyoruz. Bazen böyle anons yaparken çok zorlanıyoruz. Hani toparlamak için konukları. Ne büyük mutluluk, ne kadar büyük bir şans.
Evet.
Hakikaten yabancı ülkeler insanlar birbiriyle görüşmüyor, kardeşiyle görüşmüyor, randevuyla görüşüyorlar yani.
Artık akraba ilişkileri yavaş yavaş bizlerde de zayıflamak üzere ama bunları biraz daha güçlü tutmaya çalışmak lazım.
Bence
Manevi değerlerimize daha böyle önem verip akraba ziyaretlerini, komşuluk ilişkilerini güçlendirmek lazım.
Evet, hamurumuz tamam.
Bence yine de iyi.
Bunu
Evet, yine de
İyiyiz.
biraz dinlendirmeye bırakalım.
iyiyiz.
Göstersene şöyle bir al eline bak, göster.
Evet.
Kıvamını çok da ele yapışmayan bir hamur.
Yumuşacık. Nasıl hiç elini batırmadan hamur yoğurdum be? Kap da batmadı. Bir tek avucu için yani bak.
Artık alışmış.
Burası bile batmadı kadının.
Artık alışmışız.
Tamam. O dinleniyor. Biz iç harcını yapıyoruz.
Evet.
Sen soğanını doğra istersen.
Evet, şimdi iç harcına geçiyoruz.
Bu zamanda komşu bulmak da çok zor Nursel'cim.
Onları da yer sofrasında halledelim.
Yani ne demişler? Komşu alma. Ay komşu al, ev al, ev alma, komşu al.
Eyvallah.
<laughs> Karıştırdım. <laughs> Ev alma, komşu al.
Hiç güzel soğan doğrayamadım.
Ben dedim ki ver ben doğrayayım, onu da vermedi.
Evet.
<laughs>
Ver bana, ben doğrasaydım.
Gayet güzel doğradım Nursel'cim.
Ben doğrucu Davut'um valla. Bana hiç demeyin bir şey. Ama kadın çalışıyor. Ha? Her gün soğan mı doğuruyor? Doğruyorsundur ya, nasıl doğruyor?
Doğruyorum da ben hani ne bileyim, her yemeğe kullanmıyorum çok fazla.
Bak soğan doğramak gerçekten bak zor iş ha, ciddi söylüyorum. Kimisi bak elde mesela daha iyi doğradın. Tahta yaramıyor sana.
Evet, elde tahta kullanmıyorum.
Evet.
El becerim iyi olduğu için tahtada alışkın değilim.
Aynen. Ben sana yağını koyayım. Ay ne güzel topuksuz böyle. Sıvı yağ koyayım. He?
Evet, sıvı yağ. Bol yağlı olsun biraz.
Olsun.
Tamam.
Bulgur pilavı da yağ sever ya. Biz şimdi iç harcımız bulgur olacak.
Evet, yağı götürür bulgur.
Yoğurt mu koyacaksın sen harcına? Var mıydı bunda yoğurt?
Yoğurdu üzerine süreceğim. Sürmek için yumurtalı değil de.
Ha. Bir de öyle bir harç var.
Evet.
Bir böreğin içine katılıyor. Yoğurt, süzme yoğurt katıyorlar. İnanılmaz güzel oluyor. Bulgurla hamuru denemeyenler bugün denesin. Sen sabah çok güzel söyledin.
Evet.
Hani çok yakışıyor.
Evet. Herkesin tahmin ettiği bir şey değil yani. Hani börek içinde kimse beklemez yani.
Kıymalı değil, patatesli değil.
Kıymalı değil, patatesli değil, peynirli değil, ıspanaklı da değil, bu bulgurlu.
Versen bana.
<laughs> Şöyle vereyim. 2 bardak bulguruma 4 bardak suyumu ilave edeceğim. Suyu alabilir miyim?
Veriyorum. Gel.
Bunu şimdi geniş bir kaba alacağız.
Cam kaba aktaralım. Of.
Bunun içerisinde tahta kaşığımı vereyim ben.
O tahta kaşığı da ver istersen.
Sen tutarsan bana.
Bunun içine lor peynir de katıyorlar.
Evet ama biz kullanmayız.
Çok yakışıyor. Bak bir gün öyle dene. Hı hı.
Denenebilir ama biz kullanmıyoruz.
Tamam.
Evet, o soğurken ben de hamurumu açayım.
Şimdi söz sende. Evet hayatım.
Evet, şimdi Fatma Hanım hamurumuzu açsın. Ben biraz daha pilavım soğuduktan sonra 2 tane yumurta kırıp üzerine.
Evet, hamurumuz olmuş, çok güzel ve yumuşacık.
Onu sen bana ver, Ceylan balkona koysun onu. Gel Ceylan'ım.
Dün akşamdan beri senin için uğraşıyoruz yavrum.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada sen söyle ne kadar hani seferber olmuş.
Yani komşuluk ilişkileri çok önemli gerçekten. Fatma ablam olsun, diğer komşularım olsun.
Biraz daha böyle gel.
İki gündür sizin için seferber olduk. Yani bir de çalışan bir bayan olduğum için yardımlarını esirgemediler sağ olsunlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, bir de iftara misafirimiz vardı.
Evet, herkes <laughs> gerçekten
Gelenin eline de dolmaları verdik. <laughs> Bize diyorlar sen bizi çalıştırmaya mı geldin?
Ya.
çok güzel börek yapar, baklava yapar. Keşke diyor önceden söyleseydi Nursel'cim bir benim baklavamın tadına baksaydı diyor ama
Evet.
Vallahi iyi olur ya. Ben baklavanın altını seviyorum. Üst kabuğunu ayırıyorum, altını yiyorum.
Benim baklavayı İlknur bilir. Ağzınıza aldığınız zaman dağılır.
Çıtır çıtır.
Şu an yaşadım.
Evet.
O dağılmayı.
Yani
<laughs> Bak onlar da
Bizim burada dağıldı.
gerçekten de ağzınıza böyle attığınız zaman da dağılır.
yaşamış. Nasıl bir anlatsana, nasıl dağılıyor.
Böyle hani o damağa dokunduğu anda gitti. <laughs> İlknur yavrum biraz daha açalım mı? Bunun bence inceliği güzel, gayet normal yani.
Tamam, tamam, gayet güzel. İnceliği çok güzel.
Evet.
Sanki buralarını az daha istiyor.
Şimdi ona
Ha?
Biraz daha o zaman yapışmaması için azıcık unlayıp birazcık daha açabiliriz.
Hı hı. Böyle börekler ne kadar ince olursa o kadar iyidir.
Evet.
evet.
Ceylancım da içimizi versin. Köşelerden köşelerden alırız, içini doldururuz.
Evet, evet. Ona ben yumurtamı kıracağım Nursel'cim. Yumurtayı koymamızın amacı hem lezzet versin hem de bulguru yumurtanın akı tutsun diye koyacağız, kullanacağız bu amaçlı. Böreğin içinden, evet böreğin içinden dağılmasın, tutsun.
Keserken falan dökülmesin. Çok mantıklı.
Şimdi tepsimizi de alalım.
Şöyle yavrum şuraya.
Ben bunu sana bu şekilde bırakıyorum Fatma ablacığım.
Ben içimizi şimdi göstereyim.
Tepsimi alıyorum, yağlıyorum ben.
Az mı olur, çok mu olur? Ona göre ben kendi bildiğim gibi
Sen bildiğin gibi yap.
Bildiğin gibi yapıyorsun ablacığım.
yaparsam tamam. O zaman şöyle dolgulu olsun, daha lezzetli olur. Onu şöyle yapalım.
Bol koyalım, gayet bol olsun.
Evet, bol koyalım ki lezzetli olsun.
Kütahya'ya gidiyor musun çok sık?
Kütahya'ya her sene gideriz. Yani evde köyde var evimiz.
Var mı ev falan?
Evet.
Annemlerin evi.
Gül şeklinde
Ay ne güzeldir.
Annemler de aslında burada
açıyoruz.
Ne güzeldir orası.
çok güzel iki katlı inşallah. Beklerim yani oraya da.
Tepsimizi yağladın mı?
Ortaya koyup yağladım ablacığım ben.
Tamam, böyle.
Şimdi onu kenara alıyoruz. İkinci yufkamızı açmaya.
Kütahya'nın biliyorsunuz çinileri falan <laughs> çok ünlüdür.
Evet.
Benim de böyle çok güzel takımlarım vardı oradan.
Evet. Kütahya'ya gidince mutlaka
Şunu alsın mı?
Çin'i hatıra alsınlar kendilerine.
Şunu da alır mısın yavrum orada?
İşçilik çok güzel orada. Yoksa birçok yerde de çini var ama Kütahyalıların böyle işçiliği çok güzel oluyor. Renkleri çok güzel oluyor. O yüzden kolay kolay çıkmıyor. Çok seviyorum Kütahya çinisini.
Artık yoğurdunu yağını yapıyoruz.
Evet.
Son hamurumuzu yapıyoruz.
Bu arada ben çok almaz dedim ama Fatma abla.
Evet.
Kaç beze aldı? 8, 9 belki.
Evet.
Belki bezeleri biz küçük aldık, o yüzden öyle oldu.
O son açılsın, ondan sonra üzerine yapalım.
Yapalım onu.
Sıvı yağ da alayım ben yanıma. Biraz su.
Ne kadar yoğurt koyacaksın?
Bir kase yoğurt kullanacağım.
Tamamdır, bu da sonuncu.
Evet.
Evet, son hamurumuzu da koyalım.
Oh, mis gibi oldu Fatma ablacığım.
İçi senden,
Aynen.
Dışı Fatma ablandan da.
açması Fatma'dan.
<laughs>
Buyurunuz.
Eline sağlık, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Normal böreklere sadece üzerine yumurta süreriz ama dolamber böreğine bir kase yoğurt, biraz sıvı yağ, azıcık tuz ve biraz da sulandırmak için su.
Tamam.
Bu şekilde üzerine.
Bence dök gitsin hepsini. Değil mi? Ha?
Yok, sürelim.
Aslında şöyle
Çok mu olur?
Çok olur.
döküpten şey yapsa,
Bence döküyorlar ama o sürmek istedim.
Dökeyim mi?
Sen nasıl yapıyorsan.
Biraz süreyim çünkü çok bol gelmesin.
Doğru. Çok bol gelirse de şey oluyor.
Evet, cıvık yapıyor.
içini çekiyor ya, o şey yapıyor.
Ben yine böyle bol bol süreyim hadi.
Fırını yakalım.
Fırını açabilirsin. Ben çocuklar için çocuk kilidi koymuştum Nursel'cim. Onun için kilit düğmesinin altındaki tuşa 10 saniye basılı tutarsan. Fırınımızı da 180 dereceye ayarlayalım.
Evet. Ne güzelmiş çocuk kilidi.
Evet.
Gerçi çocuklar o kilidi çözmez mi sence?
Evet. Çocuklarım
<laughs>
şimdilik çözemiyorlar. Hepsine bir basıyorlar ama açık bırakmamaya da dikkat ediyorum.
Küçük olduğu için bayağı.
Gayet bol sürdüm Nursel'cim.
Güzel. Şu an gayet güzel oldu.
Şuralarına da alalım.
Tamam. Şimdi fırına verebiliriz.
Ben de fırına atayım bari. En zor işi yapayım. <laughs> Gel Haluk'cum. Evet. Şöyle fırınımızı gönderiyoruz, gidiyor 180 derece. Haydi bakalım. İlknur'cum da yanımıza gelsin. Sen de kalkabilirsen kalk.
Gel.
Vay, bravo sana. <laughs> Son yemeğin.
Evet.
Bir şaşırdım birden kaç olduğunu ama son yemeğin söyle ne? Haluk Haluk'a söyle.
Sık. Şimdi artık sıkıcık çorbasına geçti sıra. Sıkıcık çorbası yapacağız.
Haydi bakalım geçtik.
Yüzümüzün akıyla buraya kadar
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
geldik.